Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on üç Ekim Pazartesi günü bugün. Açtım fincanınızı. Evet. beş günde çok şeyler göreceksiniz ve duyacaksınız, şok olacaksınız, çok şeyler değişecek. Kimileriniz dibe vuracak, kimileriniz zirveye çıkacak. Şurada baktığım anda bir huzursuzluk, bir atışmalar, bir kavga var. Bu tarafa da, burada da zirveye çıkmış kişiler var. Yatırımlarınızla alakalı ya da e, yaptığınız, e, attığınız, güvendiğiniz kişilerle alakalı ya da yatırımlarınızla alakalı. beş günde çok şeyler olacak. Keskin bir kararlar alacaksınız ve ona göre ilerleyeceksiniz. Kiminiz zengin, kiminiz dipte olacaksınız. Elinizden tutmuş, sanki hiç ummadığınız yerlerden bir destek alacaksınız. Çok canınıza tak etmiş şeyler var. Artık kendinizi ispatlamak istedikçe dibi görmek istemiyorsunuz. <clears throat> Ama bir bayan desteği göreceksiniz. Bir bayan desteği göreceksiniz. Maddi olarak, malla, mülkle, parayla alakalı kırk yaş üstü. Elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Geç bile kalmışsınız bazı şeyler için. Kendi kendinize bazı şeyler için, yanlışlar için söz vermişsiniz sanki. Bu sizin ikinci yıkılışınız. Genç yaşta çok ileriye böyle bir toparlamışsınız maddi yönden, gene dibi görmüşsünüz. Yüreğinizde sanki çiçekler açacak. Gözünüzü açmaya çalışıyorlar. Sanki kafanızı tutmuşlar. Şu gözünü aç artık diyorlar. Geleceğiniz için kaygılısınız. Sil baştan hayatı yaşayacaksınız. Hiç etrafınızda eli açık kişi yok, cömert yok. Birkaç tane hariç. Hep nerede böyle eli sıkı kişiler var, hep sizden bir şeyler götürmeye çalışıyorlar. Yani canınıza tak etmiş, kenara çekice-, çekileceksiniz artık. İşlerinizde çok çok fazla e, durulmalar var. İşlerinizde çok fazla durulmalar var. Ödemeleri yapamıyorsunuz.
Tek katlı bahçeli müstakil bir ev çıkmış. Ailecek oraya doğru ilerliyorsunuz. Dibinizdeki kişinin ikili oynamasından çok bıkmışsınız artık. Yani soğukluk, bütün bağlar kopmuş gibi. Sizin kendi kazandığınız parayla, kariyerinizle ezdirmişsiniz kendinizi. Kasılan, özgüveni olan o. Ama kazanan, çekip çeviren sizsiniz. Yani artık doğru bir karar vereceksiniz. Sevgi yok, ilgi yok. Bütün her şey sizden. Hani e, böyle bir sevgi, ilgi olsa tamam diyeceksiniz. O da yok. Saygı da yok, hizmet de yok. Bir sarılma da yok. Yani bir gönül alma da yok. Asık bir surat çıkmış karşınızda. Bir genç bir erkeğin hep kandırılmasına çok üzülüyorsunuz. Maddi ya da manevi. Siz görüyorsunuz, uyarıyorsunuz ama dinlemiyor. Gittiği yanlıştan da geri dönmüyor. Yıkılmamak için bütün gayretini, gayretinizi gösteriyorsunuz. Ezdirmemek için de karşınızdaki bu oğlunuz mu kızınız mı kimseye de bir şey anlatamıyorsunuz ama hani e, ezecekler, laf söyleyecekler diye, ama yanlışları çok fazla. Yani derdinizi hiç kimseye anlatamıyorsunuz. İçinizde saklı. Sanki hanenizdeki herkes diken üstünde gibi. Bekleyiş sürüyor ama bu kırılma olacak bu beş günün içinde. beş günün içinde böyle ağzınızı açmış bakıyorsunuz sadece. Cesarete geleceksiniz. İçiniz içinizi kemirmeyecek artık. Çok kazanıp çok kaybedenlerdensiniz. Aile huzurunuz sizin ön, ön planda çıkıyor ama maddiyat olmadıktan sonra aile huzurunuz yerine gelmeyecek. O kapıyı aralayacaksınız. İlk önce maddiyat, sonra huzur gelecek arkadan.
Kapınızın önüne sanki güller serpiyor biri. Kimden geldiğini hemen anlayacaksınız. Zaten hayatınızda kimse yok. Böyle olmadığını biliyor karşınızdaki kişi, bu eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Merdivenlere sanki baştan aşağıya gül atıyor gibi. Belki de bu sizsiniz. Yapan. Yüzünüzde bir gülümseme çıkmış. Her şeyinizi dört dörtlük yapmak için bütün gayreti göstereceksiniz. Kulaklarını açıp sizi iyi dinleyecek birileri. Haklı olduğunuz yine çıkacak. Doğruyu söylediğiniz zaman ağır konuşuyorlar sanki karşınızdaki kişiler. Doğruyu söylüyorsunuz ama karşınızdaki kişiler ağır konuşuyor. Elinizden geldiği kadar maddi manevi desteklerinizi esirgemeyeceksiniz kendi kan bağınıza karşı. Para çıkışı oldukça hanenin içinden iki erkek atışması var hanenin içinde. Yemeden içmeden kenara köşeye paranızı atmayı devam ediyorsunuz. Sizin mahkemeniz size doğru dönüş yapacak artık. Evle alakalı bu. Çatı çıkmış. Çatı çıkmış, evle alakalı size dönecek bir şeyler var. Bir sürpriz gelişmeler olacak. Yıldızınız parlak. Meraklılara bir şey söylemeyeceksiniz. Gözü kulağı sizin hanenizde olan kişiler var. Çok yoruyor. Dibinizdeki kişiler sizi çok yoruyor. Yani isteklerim bitmiyor, bir şeyler mi söylüyorlar ama yorulmuşsunuz artık. <clears throat> Keyfinize bakacak çok şeyler yapacaksınız.
Hislerini size karşı açıklayacak kişiler var. Hislerini açık açık söyleyecek, ne olacaksa olsun diye. Sevilmediğinizi hissetmek size kendinizi kötü hissettiriyor, enerjinizi düşürttürüyor. Uzun süredir görmediğiniz bir kişi size doğru geliyor, bir arabayla alıp onu bir yere bırakacaksınız. En iyisi, en güzeli sizin için olmaya başlayacak artık. Sizin için en iyisi, en güzeli olacak. Saygınlık göreceksiniz. Çevrenizden saygınlık göreceksiniz. Bir şeylere ailecek çok ağlamışsınız. Yani bir şeyi mi kaybettiniz ya da farklı bir şey mi oldu? Ne olduysa çok ağlamışsınız sanki. Kopuyor gibi oluyorsunuz ama kopmuyorsunuz. Kopuyor gibi oluyorsunuz, kopmuyorsunuz. Tam böyle ayrılma kararı verdiğiniz anda gelip boynunuza sarılıyor. Sizi o kararınızdan vazgeçittiriyor. Hatayı karşınızdaki kişinin üstüne tapuyu vererek yapmışsınız. Tapuyu vermişsiniz. Şimdi istediği gibi e, ayrılma kararı da alabiliyor. Dürüstlüğünüzü ortaya koyacaksınız ve açık açık konuşulacak şeyler var. Bir böyle bir stresi, sıkıntıyı bir kenara atacaksınız. Artık böyle her şeyi daha çok geniş düşünmeye başlayacaksınız. Kendinize çok büyük değişiklikler yapmayı planlıyorsunuz. Saçınız, başınız, giyiminiz, birçok şey. Değiştireceğiniz çok şeyler var.
Gelmesini bekliyorsunuz şu an. Haneye o buraya gelecek diyorsunuz sanki. Birini bekliyorsunuz. O haneye dönüp gelecek ama iki ay sonra, ama bir ay sonra. Ne zaman böyle iyi niyetli olsanız, iyilik yapsanız tam tersini görüyorsunuz karşınızdaki kişiden. Her şey bir anda mükemmele dönmeye başlayacak sizin için. Yaptıracağınız, edeceğiniz çok şeyler var daha. Hayalini kurduğunuz şeyler. Bir bakacaksınız gene onların içinde bulacaksınız kendinizi. Uçakla bir yere gideceksiniz siz. Uçakla bir yere doğru gidiyorsunuz. Çaresiz olduğu için gelecek size biri. Elini arkasına bağlamış. Sanki size çaresiz olduğu için gelecek. Değişik bir iş fikirleri söylüyorlar ama size hiç kafanıza da yattığı yok. Buradan da kaybederim ben diye düşünceniz var. Ha, biriniz geniş ve büyük bir yer açacaksınız. Biriniz kendi işinizi kurarken biriniz şu anki çalıştığınız işin bölümü ya da şehri değişecek. Ya bölümünüz değişecek ya da şehriniz. Böyle bir fırsatlar gelecek. Her gün gele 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 sizi bıktırmışlar artık. Yani aynı yüzü görmekten çok sıkılmışsınız, gelme de diyemiyorsunuz. Eve mi geliyor, iş yerine mi geliyor, artık canınıza tak etmişlikler var. Ne hata yaptıysanız biriniz kendi aileniz tarafından yapmışsınız. Ne hata yaptıysanız baskılarından, e, acele ettirmelerinden, e, böyle bir hani kinayene konuşmalarından, yani olmayacak, etmeyecek, neden bağlandın, o, o iş kazanmaz, bu olmaz, o istemeye gelmedi veya e, o sana tamam demez, teklifini kabul etmez derken sizin psikolojiniz alt üst olmuş. Ne zaman bir başkasını dinleseniz, kendi kararlarınızı veremediğiniz anda, sizi etkiledikleri anda hayatınız alt üst oluyor. İş konusunda da, huzur konusunda da, evlilik ve aşk konusunda da aynısınız. Yani bu aileniz, arkadaşlarınız da olsa aynı şey. Yani o yüzden dolayı yani bin kere düşünüp artık bin kere karar vereceksiniz. Bin kere düşünüp bir kere karar vereceksiniz.
Önünüzde bir çeşme mi yaptıracaksınız? Ne yapacaksınız? Çeşmeye doğru bakıyorsunuz. Önünüzde bir çeşme ya da kısmetiniz çok fazla bol olacak sizin. Aldığınız şeyler, harcadığınız paralar başınıza kakılıyor. Oturmuş orada bir bayan da böyle bir tesbih çekiyor gibi. Dua ediyor. Hem kendi için hem kendi kan bağında olan kişiler için, yani iyi olun, huzurlu olun, mutlu yaşayın diye. Sizin aile bağlarınız tamamen kopmuş birinizin. Yıllardır hiç mi hiç görüşmüyorsunuz. Hiç. Ya paradan dolayı ya da farklı nedenlerden dolayı. Ha, bu dedikodu olsa bir şey olsa gene barışılırdı, belki affedilirdi ama belki para konuları da olabilir haksızlıklar olduğu için. Birinin ölüp ölmediğini çok merak ediyorsunuz. Öğreneceksiniz de. Uzun yıllardır hani görüşmediğiniz bir kişi bu. Ne olduğunu ne ettiğini çok merak ediyorsunuz. Çalışma kararı alacak. Hanenizdeki o çok söylemişsiniz ama oralı olmamış, çalışma kararı alacak artık. Yani doğru yola girecek. Yani hem kafasını dağıtacak hem cebine para girecek. Birçok şey. Bir erkeğin üstünde böyle ahlar çok fazla. Ya iş yaptığı kişiler tarafından ya da farklı bir nedenlerden dolayı. İçiniz içinizi yiyor sanki. Çok büyük huzur, çok büyük bir rahatlama olacak sizde. Bir şeye çok güleceksiniz, kahkahalar atacaksınız böyle. Sizi sevindirecek bir şeyler olacak ki kahkahalar atacaksınız. Ama tedaviye gidecek de bir erkek yüzü çıktı. İyileşmesi gerekiyor. Ya da yaptığı yanlışlardan dönmesi gerekiyor artık. Güzel günler bekliyor sizi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.